Selamünaleyküm YouTube Elişi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Abone olmak isteyen arkadaşlar varsa videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Oraya basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Dediğim gibi beğeni paylaşıp yorum da yaparsanız çok güzel olur. Zil butonunu da aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizler için yüklediğim, yaptığım bütün modellerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün yine çok güzel tığ oyası modelimiz var arkadaşlar. Modelim tasarımdı. Tasarım arkadaşlar. İğne oyasına bakıp sizler için tığ oyasına çevirdim. Bildiğiniz gibi benim modellerim tasarım iğne oyasından, mekik oyasından veya kendim tasarlıyorum. Bazen de istek tığ oyaları olunca onlardan da yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. İğne oyasında da boru boncuklarla yapılmış arkadaşlar. Bende de boru boncuklar vardı. Bunlar bir arkadaşımız hediye etmişti. Ona da buradan tekrardan teşekkür ederim. Ben biraz da ipimin üzerine almıştım. Şöyle hemen boru boncuklarımı şuraya bırakayım. Cam boru boncuklar arkadaşlar. Siz dilerseniz bütün tuhafiyelerde bulabilirsiniz ama arpa boncuklarla da yapabilirsiniz. İğne oyasında boru boncukla yapılmıştı. Ben de böyle yaptım. Dilerseniz dediğim gibi hemen modelimi göstereyim arkadaşlar. Şöyle şuradaki ilmeğimi alayım. Bugünkü modelimiz ben 3 tanesini yaptım. Bir iki tanesini de sizlerle birlikte yapacağız. İğne oyasında da böyleydi arkadaşlar. Şuralara boru boncuk geçilmişti. Dilerseniz arpa boncuklarla da yapabilirsiniz. Hem kolay hem güzel hem de şık duruyor modelimiz. Dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben beyaz yazmaya model gösterdiğim için, model çıkardığım için beyaz tülbente yaptım. Siz dilerseniz renkli yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birkaç tane sizler için kolay modellerden çıkardım arkadaşlar. Kolay, zarif ve bir o kadar da kibar duruyorlar. İlk tığ ipimizi sabitledik. Şurada 3 tane zincir çektim. Böyle başlayın arkadaşlar. Yanındaki tığ batıya geçip kapatalım. Tekrardan 3 tane zincir, yanındakine geçip kapatalım. Tekrardan 3 tane zincir, üçüncüye geçip kapattım. Üçüncü tığ batının içindeyim. 3 tane zürafa yaptık arasına. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. Çevirdikten sonra bir tane bırakıp ikinciye girip kapattım. Çevirelim tekrardan. Hemen bir sıkı iğnesiyle yaptığımız yuvanın içine geri dönüş yaptık arkadaşlar. İçine girdik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir içine girip kapattım. Bir tane ilmek yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane zincir tekrardan aynı yere girip kapattım. İkinci ilmeğimizi yaptık. İkinci ilmeği yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çevirelim. Tepesine giriyorum. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tekrardan çevirelim. 8 tane zincir. İlmeğin içine arkadaşlar şu kenarında zincir var. Zinciri değil. Şöyle hemen ilmeğin içine tekrardan girip kapattım. Bir tane ilmek yaptım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı yere. Aynı yere girip kapattım. Kapattıktan sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir tekrardan çevirelim. Hemen yanındaki ilmeğe girip kapattım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çevirelim. Tekrardan ilmeğin içine giriyorum arkadaşlar. Girip kapattım. Bir tane oraya ilmek yaptık. Hemen şöyle tam ipim çıkmıştı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 girip tekrardan kapattım. İkinci ilmeğimiz 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Kapattıktan sonra sıkı bir tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane zincir çektim. 13 tane zincir çektikten sonra ilmeğimi uzatıyorum. Tam boncuk getirelim. Cam boru boncuklarımızdan arkadaşlar. İlmeğimi uzattım hemen diğer tarafından. İpiniz de biraz ince olsun. Tığınızda tığım 22 numara arkadaşlar. Boncuklardan geçsin diye 22 numara kullanıyorum boncuklarda. Şöyle hemen geçirdim. İlmeği tam ucuna aldım. İlmeğimi de alıyorum. İçinden geçirdim. İçinden geçirdikten sonra hemen şöyle zincirimin üzerine aldım. Zincirin üzerine aldıktan sonra bakalım arasını bir tane atlayıp ikinciye. İkinciye girip kapattım.
Şöyle arkadaşlar. Hemen şurada ben zincirlerimi galiba fazla çektim. 13, 11, 11 taneydi herhalde. Buna benzer bir tane model daha yapmıştım. Orada 13'tü. Buraya da 11 tane zincir arkadaşlar. 2 tanesini açtım. Bir tane bırakıp ikinciye girelim. Kapattık. Tamamdır arkadaşlar. Kapattıktan sonra burada 1, 2, 3 tane zincir, yanındaki tabatı. 3 tane zincir. İkinci tabatı. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çevirelim. 5 tane, 2 tane açalım arkadaşlar. 3 tane tabatı atlıyorduk. 2 tane yaptık. 3. tabatın içine girelim. 3. tabatıdayım. 1, 2, 3, 4, 5. Dediğim gibi arkadaşlar bundan önceki videomda buna benzer bir model yapmıştım. Sayılarını bazen karıştırıyorum. Hemen tekrardan şöyle çevirdim. Bir tane bırakıp ikinciye arada bir tane kalıyor. Girip kapattım. Çevirelim. Tekrardan giriş yaptım bir sık iğnesiyle. Şuraya 5 tane zincir çekmiştik. 5 zincirimizin içine bir sık iğnesiyle tekrardan giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Girip kapattım. Bir tane ilmek yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İkinci ilmeğimiz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çevirdim. Hemen yandaki kirpiğin tepesine girip kapattım. Kenarında bir tane kirpiğimiz kalıyor. 8 tane zincir. Tekrardan çevirelim. İlmeğin içine giriyorum arkadaşlar. Kapattım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. İlmeğin içine girip kapattım. Pardon, çok çok sıkı yapınca geçiremiyorum. Kapattıktan sonra tepesine tekrardan 2 tane ilmek yaptık. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çevirelim. Hemen yanındaki kirpiğin tepesine girdim. Kenarında bir tane kirpiğimiz kaldı. 8 tane zincir çevirelim. Tekrardan şöyle göstereyim ilmeğin içine. Kapattık. 7, 8. Tekrardan girelim. Tepesine de kirpik yapıyoruz arkadaşlar.
Tekrardan 8 tane zincir, 2 tane kirpik yapmıştık. Üçüncü kirpiğimizi de girip kapattık. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Tepesine de 3 tane kirpik yaptık. 11 tane zincir çektik. Bir tane cam boru boncuk getirdik. İlmeğimi uzatıyorum, tutuyorum. İlmeğim çıkmazsan şöyle hemen diğer taraftan boncuğu tığımızın üzerine aldık. İlmeğimizi de alıp içinden geçirdik. Geçirdikten sonra hemen şöyle bir tane bırakıp ikinci tığ batıya girip kapattım. Kapattıktan sonra tekrardan 1, 2, 3 tane zincir. Yandaki tabatı 3 tane zincir, ikinci tabatı 3 tane zincir, üçüncü tabatı 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir tekrardan çevirip bir tane bırakıp ikinciye girip bir tane de arada kalıyor arkadaşlar. Tekrardan çevirip yuvanın içine girip burada 8 tane zincir devam ediyorsunuz arkadaşlar. Modelimiz hem kolay hem güzel hem de kalıp gibi duruyor arkadaşlar. Ütüsüz olduğu halde de çok güzel duruyor. Bir ütüde bastınız mı çok da şahane güzel duracaktır eminim. Bugünkü modelimiz de böyleydi. Dediğim gibi arkadaşlar iğne oyasıydı. Sizler için tasarlayıp tığ oyasına çevirdim. Böyle kibar nazik model seven arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilsinler. İğne oyası bilmeyen arkadaşlarımız da zorluk çekmeden yapabilsinler diye. İnşallah beğendiniz. Severek yaparsınız arkadaşlar. Bir hatamız bir kusurum varsa da affola. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.